Şimdi tezkire olarak İslamcılık. Sayın Hocam, Yasin Aktay'a sözü bırakacağım. Buyurun hocam.
Evet. Teşekkür ediyorum. Şimdi başlığım üzerine konuşacağım önce ama Şule Hanım bana bir şey ilham verdi. Şeyler, yani dergiciliğin ilk ortaya çıkışıyla ilgili anlattığı anekdot bana gerçekten ilginç geldi. İncil metinlerinin eleştirel olarak hani yayınlandığı şeyler bir derginin ilk nüvelerini oluşturmuş veya ilk tecrübelerini oluşturmuş. Benim de aklım başka bir şeye gitti aslında. Mesela Konya'da 1200'lü yılların başlarında Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevisini tam da bu şekilde yayınlıyor aslında. Hani periyodik olarak halka hitap etmek üzere, hani matbaayla yayınlamıyor. Fark belki budur. Avrupa'da matbaa çıkmış ve matbaanın da etkisiyle İncil iyice popüler hale geliyor. Herkesin ulaşabildiği, erişebildiği ve okuyup yorumlayıp bir de eleştirebildiği bir şeye, metne dönüşüyor. Ama Mevlana Celaleddin Rumi günün o günkü şartlarına göre kendi dostları var, düşmanları var, hasımları var. O hasımlarına karşı günlük veya haftalık şeyler yayınlıyor. Şiirler yayınlıyor, manzum şekilde, şiir şekilde mesnevilerini yayınlıyor. Dikkat ederseniz mesnevi çok canlı bir metindir. Canlılığını o şeyden alıyor, yani o çatışma içinde olmasından alıyor. Bir diyalog var orada çünkü, bir çatışma var, tartışma var, hasımları var, düşmanları var. Onlara laf yetiştirmeye çalışıyor. Onlar bir şey söylüyor, o da edebi kabiliyetlerini falan da kullanarak şey kullanıyor mesela, hiciv kullanıyor. Çok enteresan bir hiciv şeyi var. Yani mesela Mevlana'ya çok atfedilen o meşhur hoşgörü ile hiç bağdaşmayacak, kendi hasımlarını acımasız bir biçimde böyle gaddarca hatta yer yer hicveden metinler var mesela. Yer yer mesela bazı onun hakkında böyle pornografik içerikli şeyler, o pornografik içerikli şeyler tamamen hasımlarını hicvetmek üzere küfretmek gibi bir şey yani. Onları o pozisyonlara, o pornografik pozisyonlara sokarak hicvediyor. Onun üzerine tabii tarihi çok araştırmalar falan da yapılmıştır o şey üzerine, o metin üzerine. Ama sadece bu paralelliği ama daha erken. 1200'lü yılların başlarında böyle bir şeyin, böyle bir tecrübeyi de kaydetmeden geçmemek lazım dergicilik üzerine. Gelelim ben kendi tezkire tecrübemize. Tezkireyi biz 31-34 sene önce, yani 1991 yılında bir grup, Ankara'daki bir grup arkadaşla birlikte çıkarmaya başladık.
O gün bugün de çıkıyor. Yani arada bazı aralar verdik. Bazı teknik bazı sebeplerden, işte bazı arkadaşların farklı şehirlere taşınması, ilgilenememesi, maddi sıkıntılar falan filan derken ama belli aralarla da olsa 34 yıldır yayınlanmaya devam eden bir dergi. Biz tabii Tezkire dergisini ilk tanımlarken neden Tezkire ismi? Şimdi neden Tezkire ismi ne gelmeden önce Tezkire isminin sonradan oluşan tezkire sürecine öyle diyebiliriz. Tezkire sürecinde ortaya çıkan o tartışmalara, yayınlara, dergi yayıncılığına bir etkisi olmuştur. Bu biraz böyle Dedem Korkut'un meşhur şeyi vardır. İnsan önce bir marifet ortaya koyar, sonra Dedem Korkut ismini koyar. Biz ismimizi koyduk, o ismimizin etkisiyle öyle zannediyorum ki biraz tezkire kavramının ruhuna uygun bir istikamet de belirlemiş olduk tabiri caizse. Yani tezkire isminin bizim üzerimize şöyle bir etkisi olmuş oldu diyebilirim. Burada tabii neden bunu söylüyorum? Şimdi düne kadar ben gelip tezkire üzerine konuşacağım diye düşünürken Buhari'den bana gelen mesaj başlık belirlememiz gerekiyor. Başlık belirlersek ne belirleriz? Ben böyle sabahtan akşama kadar böyle bir önce bir şey alırım. Dur Yunus'a dedim ki Yunus tamam ben belirlerim bir isim, bir başlık. Sonra aklıma şey geldi. Yani biz evet İslamcılık bizim şeyimiz, bizim davamız İslamcılık. Bu insan, bu Müslümanların hatta İslamcıların bile sahiplenmekten çekindikleri bir şeydir, bir davadır İslamcılık, bir isimdir. Birçok insana bugün Müslümana sorduğunuz zaman ya ben Müslümanım ama İslamcı değilim falan diyor. Ya İslamcılık lafı kavramını sahiplenmeyen, ortada kalmış bir kavram. Yani herkes İslamcı aslında, Müslüman olan ve İslam davasına sahip çıkan adamlar bile İslamcılık kelimesine mesafeli duruyor. Biz buna o mesafeyi kapattık. Kapatmış bir grup olarak diyelim ki öyle ortaya çıktık. Bir yandan da tabii tezkire olarak İslamcılık derken yaptığımız şey İslamcılık ama tezkire olarak İslamcılık. Yani bir dönem benimsemiş olduğumuz isim Dedem Korkut olsa herhalde der ki tamam bunlar gerçekten tezkire gibi İslamcılık yaptılar. Ne anlamda tezkire? Tezkire ismini isterseniz biraz açalım. Tezkire Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden bir tanesidir. Ve Kur'an-ı Kerim'de yanlış saymadıysam en az 9 yerde geçiyor. Bu bir tezkiredir. İnsanlara diyor ki yani bir çağrıda bulunuyor. Bu bir tezkiredir. İsteyen alır, isteyen almaz. Dolayısıyla isteyen alır bu tezkireyi. Tezkirenin anlamı uyarı, Hatırlatma ve hatırlama. En önemli şey bu boyutu. Şimdi bu hatırlama ve hatırlatma biraz Sokratik hakikat gerçeğiyle de çok bağlantılı bir şey. Yani Sokratik hakikat nedir? Hakikat herkesin içinde zaten. Size düşen doğru sorularla bunu açığa çıkarabilmek, ortaya çıkarabilmek. Yani kimsenin hakikate sahip olma noktasında kimseye bir üstünlüğü yok. Evet, bizim İslamcılığımız, Müslümanlığımız bir başka insanlara genel olarak Müslümanlığın kendisinde zaten böyle bir potansiyel var. Biz Müslüman olarak Allah'ın seçkin kulları değiliz. Bütün insanlar Allah'ın seçkin kulları olmaya namzet insanlardır. Müslümanlık bir hakikate sahip olmaksa eğer, o hakikate herkes sahip olabilir. Onun için Müslümanlığın en önemli şeyi Müslümanlığın ırkçı olmaması. Müslüman ırkçı olamaz. Müslüman din konusunda da ırkçı olamaz. Etnik konuda hiç olamaz. Dil konusunda hiç olamaz. Yani Allah yarattığı insanları diğer insanlardan daha üstün, daha aşağılık, daha şey yaratmamıştır. Her insanın içerisinde o hakikati koymuştur ve o hakikat insanın çabasıyla, hatırlamasıyla, Kalubela'daki o hatırlama, verilen sözün hatırlanmasıyla sahiplenilebilir ve ortaya konulabilir. Bir bu hatırlama. Hatırlanacak olan bir bu Sokratik hakikat. Ama ikinci bir şey, Türkiye'de yaşadığımız bir tarih var. Dünyada yaşadığımız bir tarih. Biz 100 yıl, tabii 34 sene önce 100 yıl değildi, işte 75, 65 yıl falan. 65 yıl önce veya 70, 66 yıl önce Türkiye'de Osmanlı'nın çöküşü diye bir hadise yaşamışız. Osmanlı'nın çöküşüyle birlikte Osmanlı'nın çöküşü bir emperyalizm şeyidir. Osmanlı'nın bir emperyalizm işgalidir. İşgalin neticesidir. Yani savaşta yenik düşmüşüz ve yenik düştükten sonra bizim bütün topraklarımız işgal altına alınmıştır. Osmanlı bir hilafet de aynı zamanda Müslümanlar açısından önemli boyutu budur tabii ki. Yoksa Osmanlı sadece Osmanlı olması dolayısıyla değil. O bütün Müslüman, dünya Müslümanlarını temsil eden bir şeydi, bir siyasal güçtü, dünya, küresel güçtü, dünya gücüydü. O güç yok artık, Müslümanların elinde o güç yok. Müslümanların elinden o güç alındıktan sonra Müslümanlar başsız kaldılar, paramparça oldular ve ellerinden her şeyleri alındı, hafızaları da alındı, alfabeleri alındı, devrim denilerek alındı. Üstelik bunlara, bunun devrim bir tarafı yok, bu baya baya batılılaşmadır, baya bir yabancılaşmadır. Bu kendi özünüzden şey yapmaktır, uzaklaşmaktır. Bunun devrim bir tarafı yok. Bu bizim Hafızamızın yitirilmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla hatırlanacak bir hafıza da var. Tezkire birazcık da o hafızanın yenilenmesi, hafızanın restore edilmesi, tekrar oraya gitmekle ilgili bir şeydir. Ne yaşadık? Ne yaşadık da böyle oldu? Ki bu çok atlanan bir şeydir. Bunu işte sabah Kurtuluş Kayalı hocamız güzel ifade etti. Belli bazı çevreler nezdinde ortaya çıkan Kemalizm eleştirisi, Kemalizmin bazıları biraz dozajı fazla arttırdılar da Kemalizm bir post Kemalizm dediler. Arkasına bir post post Kemalizm gibi bir tema ortaya sanki nedamet getirdiler. Ya fazla haksızlık ettik falan. Hayır, bu işin başı Kemalizmdir. Bu işin özü odur. Orada çıktı, orada başladı çok şey ve onunla yüzleşmeden, onunla hesaplaşmadan bugün hiçbir düşünce de üretilemez. Bir kült üretiliyor çünkü. Bakın bu şeye de aykırıdır. Düşüncenin de üretilmesinin önündeki en büyük ket, en büyük engel Kemalizmdir. Çünkü kültler üzerine ve belli bir tarihin karartılması üzerinden ilerleyen bir şeydir. Bakın dünya, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin ve İslam dünyasının en karanlık tarihi, en karartılmış tarihi, hatta bilinçli olarak karartılmış tarihi o dönemdir. Bugün hani tarihe giderken elbette ki bütün tarihçiler bilir, çok zorluklarla karşılaşırlar. Herkes çok bir sürü işte belgelere ulaşılan belgelerin işte bugünkü dile çevrilmesi, sağlıklı olup olmaması, bir sürü zorlukla, ama bunlar aşılabiliyor. Bir şekilde aşılıyor, bir şekilde tarih bilimi yapılabiliyor. Ama öyle bir dönem yaşandı ki o dönemle ilgili tarihi herhangi bir rivayetin aktarılmasının yasaklandığı. Bakın bu olay şu şekilde anlaşılacaktır. Başka türlü okunmayacaktır. Sadece bu şekilde okunacaktır denilerek o konuda, yani 1919 ile veya 1918 ile 1938 hatta 45'e kadar yaşanmış olan hadiselerin tek bir rivayetle, o da Nutuk'ta anlatıldığı gibi, başka türlü anlatılması yasak. Kazım Karabekir anlatmak istedi. Başına neler geldi? Kitabını yaktılar.
Hocam araya gireceğim. 5 dakikanız var.
Öyle mi? Tamam. Şimdi tezkire tabii ki böyle bir çevre, tabii ki sadece bununla, tabii Kemalizmin kararttığı bir alanın tekrar restore edilmesi, aydınlatılması, hatırlanması önemli misyonlardan bir tanesi tabii ki. Bu bir şey. İkincisi tabii ki bu İslamcı düşüncenin özgünlüğü iddiasına yönelik de bir başka bir karşılık verme olarak da görülebilir tezkire. Çünkü şöyle, İslamcılık bir özgün tarafı var mıdır? Özgünlük iddiası yok. Haddi zatında İslam dininin özgünlük iddiası yok. İslam biliyorsunuz, Peygamber Efendimiz geldiği zaman ben bu dini, yani ben atalarım İbrahim, İshak, Yakup, onların getirdiklerini getirdim size diyor. Sizden önceki indirilmiş, hiç unutmuyorum hocam, Saçak dergisi sizin miydi?
Saçak dergisinde bir şey yayınlanmıştı. Turan Dursun veya onların bir şeyiyle işte İslam özgün değil. Neymiş? Sabilerde de namaz varmış. Sabiler de güneşe bakarak belli vakitlerde namaz kılıyor falan. Bu o dönemde sanki İslam'ın hiç özgün olmadığı, özgünlük iddiası varmış gibi ve özgünlük iddiasını çürütmek üzere böyle bir şey vardı o dönemde. O zaman sadece Saçak dergisinde değil, birçok kesimde böyle bir şey vardı. Ben onunla tesadüfen Saçak Dergisi ziyaretimde orada genel yayın yönetmeni şu anda hatırlamıyorum, belki rahmetli oldu. O böyle bir şeyle bana dedim ki bizim öyle bir iddiamız yok ki zaten. İslam'ın öyle bir iddiası yok. İslam zaten şudur. İslam daha önce de gelmiş olan ve dinlerin bir tekrarıdır. Peygamber Efendimizin bile bir özgünlük iddiası yok. Yani bu İslam o kadar özgüvenli bir şey ki bu anlamda. İslam Hazreti Adem'den bu yana gelmiş bütün peygamberlerin dininin temsilcisidir. Tezkiredir bu anlamda yani. Hatırlamadır, hatırlatmadır yani. Biz hatırlatıyoruz insanlara. Ya peygamber de hatırlatmaya gelmiş zaten. Karşısında Yahudiler, Hristiyanlar çıktığı zaman da onlara diyor ki ben sizin peygamberiniz İsa'nın, Musa'nın söylediklerinden farklı bir şey söylemiyorum. Onun için gelin yani size öyle özgün, hiç kimsenin bilmediği bir şey söylemiyorum. Herkesin bildiği ve herkesin bilebileceği bir şey söylüyorum size. Sizin içinizdeki hakikati size anlatıyorum size falan demeye getiriyor falan. Şimdi bu boyutu var ama ikincisi şöyle bir İslamcılık üzerine bir takım tezler var biliyorsunuz. Bugün hepimiz en ufak bir literatür taramasında karşımıza ana hatlarıyla çıkan tezler. Bir tez işte İslamcılık modernlikle birlikte ortaya çıkmış bir hareket. Ya bugünkü İslamcılığın belki de hani bazı şahsiyetlerinin kökenini izlersek bir yerlere oraya gidebiliriz. Bir tepki olarak girebiliriz ama İslamcılık İslam tarihinin her döneminde, her kriz aşamasında ortaya çıkmış bir tepkidir. Onun için tarihi çok köklü bir tarihtir. Yani ta şeye kadar gidebilirsin. Selahaddin Eyyubi Kudüs işgal edildiğinde, işgal edilmiş bir Kudüs'ü kurtarmak için İslam davası gütmüştür. Ve bütün o beyliklere şeyi hatırlayın. Zaten siz Müslümansınız. Yani Marksistlerin şeyi vardır ya, class for itself, class in itself hikayesi. Yani kendinde sınıf, kendi için sınıf. Evet Müslümanlar, Müslümansınız ama kardeşim bir de Müslüman olun, Müslümanlığınızın farkında olarak Müslüman olun. Benim gençliğimizde bir Milli Türk Talebe Birliği'nde bize en güzel ezberletilen şeylerinde şuurlu Müslüman kavramı vardı. Şuurlu Müslüman olmak. Ve şuurlu Müslümana İslamcı diyoruz biz. Veya Müslümanlığının şuurunda olan insana İslamcı diyoruz. İslamcılık o kadar da çok şey, yani böyle çok dışarılıklı, çok yabancı bir kavram olması gerekmiyor yani. Ve mesela tartışılan kavramlardan bir tanesi hep şuydu, İslamcılık.
Hocam süreniz bitti.
Hemen o zaman toparlayalım.
Toparlayalım.
Şöyle söyleyeyim, biz Tezkire dergisinde İslamcılığı Biraz İslamcılık üzerine düşünmek, İslamcılığın bir Türkiye içerisinde bir düşünce kulvarı, hem de en güçlü kulvar. Biz Türkiye'de yani %99 insan Müslüman olduğu söylenen bir ülkedir, öyledir de. Ama bunların ne kadarı kendi şuurunda insanlardır? Bunlara bir tezkire ihtiyacı vardır belki de. Böyle dedik. Ama bir tarafıyla da şöyle bir şey yaptık. Tabii ki İslam 100. sayıya doğru gidiyoruz. Şimdi Yunus Badem kardeşimiz şey yapıyor. Onun genel yayın yönetmenliği yapıyor. Ben de acizane katkıda bulunmaya çalışıyorum şu anda. Ama Tezkire dergisiyle biz biraz şey yapmaya çalıştık. İslamcılık üzerine de düşünmeye çalıştık. Yani kendimiz üzerine düşünmek. Hani bunu şimdi batılı literatürde şey deniliyor ya, öz düşünümsellik veya teemmül, kendine ayna tutabilmek. Biz bir yandan kendi İslamcı teoriye önem verdik. Belki de öyle bir farkımız buydu. Ama bir farkımız dediğimiz gibi bir İslamcılığı mesela şöyle yerlilik tartışmasına çok girdik mesela. Bir yerlilik, İslamcılık mesela bir 12. sayıda biz bir hani 12 sayı çıkardık, 6 yıl geçti. Ne yaptık hele bir değerlendirelim dedik. Tezkire dergisindeki bütün yazar arkadaşlarla birlikte oturduk, kendimizi tartıştık. Yaptığımız işi tartıştık. O zaman bize yapılan, kendi kendimize yaptığımız en önemli tartışmalardan, eleştirilerden bir tanesi yeterince Türkiye'li olmamak ve yeterince dünyalı olmamak. Fazla teorik kaçıyoruz. Fazla teorik derken yani Türkiye gerçeğiyle çok fazla alakalı olmayan çok fazla teorik tartışmalar. Hermenötikti, yapısalcılıktı, post yapısalcılıktı falan bu tür tartışmalarla gidiyoruz falan dedik.
Hocam toparlayalım.
Ama biz şunu da söyledik o zaman. Dedik ki bu yerlilik hikayesini biraz da şey yapalım. Yani mesela yerlilik eleştirisi, İslamcılığa yerlilik eleştirisi yapan insanlar genellikle İslamcılığın çok çeviri merkezli hareket ediyor olduğunu söylüyorlar. Ne kadar çeviri? Mesela Mısır'dan, bilmem Suriye'den, işte Hindistan'dan bazı Müslümanların kitaplarından etkileniyor olmayı Türkiye İslamcılığının yeterince Türkiye'li olmadığına hamlediyorlar. Biz de o zaman söylüyoruz ya kardeşim, bu Türkiye'li olmayı siz tam da 1918'de Türkiye'yi işgal etmiş olan emperyalistlerin bize çizdikleri sınırlar içerisinde mi düşünüyorsunuz? Türkiye bundan ibaret değildir ki. Bizim için Türkiye, Türkiye'den ibaret değildir. Anadolu'dan ibaret değildir. Ve bugün çok iyi görüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Mısır Türkiye'dir. Suriye Türkiye'dir. Orta Asya Türkiye'dir. Hindistan bile Türkiye'dir. Bizim Kurtuluş Savaşı'mıza paralarıyla katkıda bulunmuş olan insanlar Türkiye'den farklı insanlar değillerdir diyelim. Tezkirenin bir farkını daha söyleyeyim. Bir cemaat değildir. Olmadı hiçbir zaman. Herhangi bir cemaate veya herhangi bir tarikata, herhangi bir gruba veya herhangi bir holdinge hiçbir zaman dayanmadı. Tamamen bireylerden oluşan, belli bazı cemaatlere de mensup olabilen, farklı farklı cemaatlere de mensup olabilen ama İslam Müslümanlığını teorik düzeyde biraz daha üzerinde düşünen, onu sahiplenen, onu önemseyen insanların katıldıkları bir kulvar olarak düşünebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum Yasin Hoca'ya.
Tezkirenin önceki 90 önceki İslamcı dergiler daha fazla Türkiye somutuyla ilgili.
Eyvallah hocam. Bunu soru cevap bölümünde tekrar konuşalım. Soru cevap bölümünde.
İsterseniz onu tartışırız. Biz öyle Türkiye'den kopuk olduğumuz düşüncesinde değiliz tabii ki.
Ben kopuk olduğunu söylemiyorum. Türkiye somutuyla daha önceki dergilerden daha az ilgili.
Hocam, soru cevap bölümünde bunu konuşabiliriz. Çok teşekkür ediyorum Yasin Hoca. 2004 yılında biz Muhafazakâr Düşünce Dergisi'ni de ilk çıkardığımızda hep neyi muhafaza ediyorsunuz, muhafazakar nedir tartışmalarıyla çok muhatap olmuştuk. Ama anladığım kadarıyla biz 2014-2015 yılı itibariyle o tartışmaları bitirdik ama Türkiye'de İslamcılık tartışmaları daha uzun süre devam edecek gibi duruyor.